Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün İdgâm-ı Şemsiye konusunun ek dersini yapacağız ve derslerimizi, cüz derslerimizi, elif ba derslerimizi bitiriyoruz. Elhamdülillah. Bu derslerin tamamını birinci dersten itibaren son derse kadar tamamını güzel bir şekilde anlayarak takip eden kardeşlerimiz en son dersi de bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okuyacaktır. Ben buna sonsuz kalbi duygularımla inanıyorum ki çünkü gerçekten güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde dersleri anlayabileceğiniz dilde anlatmaya çalıştım. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah Teala. Onun için ama sizden ricam, bir dersi anlamadan diğer derse geçmeyin. Bu sefer okuyamazsınız. Bu sefer dersiniz ki ben bitirdim bak okuyamıyorum dersiniz, suçu hocalara, bize atarsınız, Allah muhafaza. Onun için bir dersi güzelce anlayacağız. Yani anlamaktan kasıt nedir? Dersi anladıktan sonra o sayfayı en azından bir 10 kere, bakın en azından bir 10 kere o sayfayı okuyun. Diğer derse geçin. Anlayın. Orayı 10 kere okuyun. Öyle öyle Elif Ba derslerini tamamlayın. Bakın o zaman çok güzel Kur'an-ı Kerim'i okuyacaksınız. Şimdi İdgâm-ı Şemsiye konusunun ek dersini, devam dersini yapalım inşallah Teala. Ne demiştik? Lam-ı tariften sonra şemsi harflerden bir tanesi gelirse ne olur? O şemsi harfe, elif harfi, şemsi harfi idgam edilir. Yani lam harfi, buradaki lam okunmaz. Elif harfi bu şemsi harfe ne yapılır? İdgam edilir, bağlanır. Şimdi güzelce okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Daribün, et-daribü, daminün, et-daminü, dabitun, et-dabitu, dahikün, et-dahikü, et-dallu, et-dallin. Bakın burada durak yapıyorum. Bir de bu şeddeden şeddeye geçişlere dikkat edin. Şeddeden şeddeye hiç bölmeden geçeceğiz inşallah Teala. Veleddallin. Et-dalal. Zâlike huve'd-dalalul ba'id. Bu derslerde özellikle dediğim gibi kardeşlerim bak buradan başlayacağız. Sonuna kadar takılmadan okuyacağız. Başlayıp sonuna kadar takılmadan. Tamam, inşallah ona gayret edin. Gerekirse mesela şunu 10 kere okuyun. 20 kere okuyun. Başlayıp sonuna kadar hiç takılmadan okumamaya gayret edin. Yani takılmadan okumaya gayret edin inşallah Teala.
Tarikün et-tarikü, tacirun et-taciru, tabi'un et-tabi'u, tasi'un et-tasi'u, takva et-takva ve te'avenu alel birri ve-takva, tevvabun et-tevvab, İnnehu huvet-tevvabur rahim. Zâkirun ezzâkiru, zâhibun ezzâhibu, zâikun ezzâiku, zâbihun ezzâbihu, vezzâriyâti zervâ, felhâmilâti viqrâ, felcâriyâti yusrâ, ve mâ halakaz zekere vel unsâ. Şimdi bir ders daha var. Onu da okuyalım. Rahimun er-rahimu, ragimun er-ragimu, ragibun er-ragibu, raci'un er-raci'u, rahimun er-rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahimine er-rahimin ve huve erhamur rahimin. Sacidun es-sacidu, sadisun es-sadisu, sarikun es-sariku, sabikun es-sabiku, es-sâku bis-sâk, velteffetis-sâku bis-sâk, sâbikâtun es-sâbikât, fes-sâbikâti sebqâ, talibun et-talibu, tariqun et-tariqu, tahirun et-tahiru, tairun et-tairu, ve't-turi ve kitabin mestur, fi rakkin menşur, et-talibu vel-matlub, da'ufet-talibu vel-matlub. Evet kardeşlerim, Elif, Ba cüzünün derslerini tamamladık elhamdülillah. Bundan sonra inşallah KUR'ÂN'İ KERİM dersleri yaparız ve tecvid dersleri yaparız. Devam ederiz derslerimize inşallah Teala. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihina ve envatina ve envatil müslimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.